Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Yatırımcılarla bir araya geleceği belirtiliyor New York'ta Mehmet Şimşek'in. Biz de Washington'a bir dönelim. Başkentten detayları İrfan Sapmaz'dan dinleyelim. İrfan, Mehmet Şimşek Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik bir süreçte görüşmeler başladı. Neler görüşülecek, kimlerle görüşecek? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek gündeminde neler var?
Evet, Merve Türkay, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, G20, IMF ve Dünya Bankası bahar toplantıları kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcı buluşmaları başta olmak üzere çok sayıda temasta bulunacak. Şimşek, G20'nin, IMF'nin ve Dünya Bankası bahar toplantılarına katılacak. Temasları kapsamında çok sayıda yatırımcı toplantısına katılacak olan Şimşek, önde gelen düşünce kuruluşlarında düzenlenecek etkinliklerde de buluşacak. Mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler gerçekleştirecek ve çok taraflı kalkınma bankalarının üst düzey yöneticileriyle bir araya gelecek. İlk ziyareti Mehmet Şimşek'in bugün New York'ta hayata geçecek. Türkiye ABD İş Konseyi, TAİK ve Citigroup tarafından düzenlenecek geniş katılımcı yatırımcı toplantısında portföy yatırımcıları ile reel sektör temsilcilerinden oluşan bir grupla buluşacak olan Şimşek, dünyanın önde gelen 3 büyük kredi derecelendirme kuruluşunun üst düzey yöneticileriyle de ayrı ayrı görüşmeler gerçekleştirecek. New York'ta bu temaslara da Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da eşlik etmesi bekleniyor. Yarınsa Washington DC'ye gelecek Şimşek, 22 Nisan itibariyle ABD Ticaret Odası tarafından düzenlenen zirveye katılacak. Burada Dünya Bankası eski Başkanı David Malpass ile birlikte finansal sistemin geleceği konulu panelde konuşma yapacak. Şimşek, ABD'nin önde gelen düşünce kuruluşlarından Atlantik Konseyi'nde akademisyenler, analistler, politika yapıcılar ve yatırımcıların katılacağı toplantıya da iştirak edecek.
İrfan, peki ABD'de mevkidaşı ABD Hazine Bakanı ile bir araya gelmesi gündemde var mı? Sayın Şimşek'in.
Evet, onunla da bir araya gelecek. Washington temasları çerçevesinde 22'sinde yarın çok büyük ihtimalle Scott Bessent'la bir araya gelecek ve küresel yatırım bankalarının organize ettiği geniş katılımlı ve dar kapsamlı yatırımcı toplantılarında Türkiye ekonomisindeki son gelişmeler hakkında değerlendirmelerde bulunacak Bakan Şimşek.
Ne zaman o görüşme? 22'sinde yarın. Peki. Peki, teşekkür ediyorum İrfan Sapmaz değerlendirmelerin için.